Bir sabah 9 yaşındaki Lily ve 10 yaşındaki Max evlerinin yakınındaki sahilde oyun oynarken bir şey fark ettiler. Kumların arasında eski, yıpranmış bir harita çıkıyordu. Ama bir şey çok farklıydı. Harita altın renkli bir parıltı yayıyor, gözleri kamaştırıyordu. Lily haritayı eline aldı ve dikkatle inceledi. "Bu bir hazine haritası gibi görünüyor," dedi, heyecanla gözleri parlayarak. Max hemen yanına gelip haritayı inceledi. "Evet, buradaki işaretler, bu ada nerede?" diye sordu. Haritada çok net bir yer işaretlenmişti. Ancak bu ada kimsenin bilmediği gizli bir yerdi. Kardeşler maceraya atılmaya karar verdiler. Haritayı takip ederek ertesi gün eski bir tekneyle denize açıldılar. Denizin ortasında güneş yavaşça batarken onların teknesi büyülü ışıklarla çevrili bir adaya doğru ilerliyordu. Ada yemyeşil ormanlarla kaplıydı ve etrafındaki su bir kristal gibi berraktı. Tekneyle adaya yaklaştıklarında Lily ve Max hayranlıkla manzarayı izlediler. "Burada bir şeyler var," dedi Max, dudaklarının kenarında bir gülümseme belirmişti. "Evet," diye cevapladı Lily. "Bu adanın sırlarını keşfedeceğiz." Sahile adım atar atmaz etraflarında her şey değişmeye başladı. Yeşil bitkiler aniden parlamaya, renkli çiçekler açmaya başladı. Her adım attıklarında doğa sihirli bir şekilde tepki veriyordu. Bir süre yürüdükten sonra derin ormanın içinde büyük eski bir tapınağa rastladılar. Tapınak uzun yıllar boyunca terk edilmişti. Lily, tapınağın kapısındaki eski sembollere dikkatle bakarken Max haritayı çıkardı ve haritayla semboller arasındaki bağlantıyı çözmeye çalıştı. "Burada bir bulmaca var," dedi Max haritayı göstererek. "Bu semboller doğru bir şekilde yerleştirilmeli." Semboller sırasıyla hareket ettikçe tapınağın kapısı hafifçe gıcırdayarak açılmaya başladı. Kapı sonunda tamamen açıldığında içeri adım attılar. İçerisi karanlık ve gizemliydi ancak derinlerde bir ışık parıldıyordu. Gözlerini kamaştıran ışık onları bir hazine odasına götürecekti. Odanın içine girdiklerinde altınlar ve mücevherlerle dolu büyük bir alan gördüler. Ancak bir şeyler tuhaftı. Oda tuzaklarla doluydu. Lily ve Max dikkatlice ilerledi. Gizli bir geçit açıldığında kardeşler hazineyi buldular. Ancak tam o anda bir şey fark ettiler. Hazine değil, asıl değerli şey birlikte geçirdikleri bu büyülü maceraydı. El ele tutuşarak tapınaktan çıkıp adadan ayrılmaya başladılar. Geri dönerken adanın onlara sunduğu sihirli ağaçları ve renkli ışıkları arkasında bırakıyorlardı. Ama kalplerinde bu unutulmaz maceranın izleri sonsuza kadar kalacaktı.